Bir şey de kalmamış oğlum, şurada bir iki tane evde kalmış ya.
Çek çek çek. Çekme.
Ne oldu? Ne soruyor sana?
Çitliciye diyor elektrik getirecektim diyor.
Elektrik santralı kuruyor diyor.
Bu şey,
Ne diye çitliciye ne yapacağım diye bu. Yeter Hatun.
Tamam, ben yine sözümdeyim.
bu yaylaya ışık gelmesi, ışık onunla durulacağımış.
Türkiye'nin en zengin 50 kişinin arasına girersem oraya hem
He.
O şeyle.
elektrik
Hı.
Biz de
hem yol hem de
Hı.
sevindiydi.
bungalov evler yerleştireceğim, yaptıracağım.
Oo.
Çitlice.
Hayrıma.
İbo sen de hazırlan oraya bir ev yaptır.
Yani beton ve demir olmayacak, kiremit olmayacak, tuğla olmayacak.
Neye çamurdu?
Hayrıma yaptıracağım.
Hiçbir şey.
Sana ayrı bir
Hayır mı?
Hiçbir şey.
daire, sana ayrı bir daire, <coughs> sana iki daire.
Öyle mi? Vay.
Bir de Mürüs Çukurlarına yapsana sen.
Ben bizim
Yazlığı.
Amcam ölüyor Mürüs Çukuru'na.
köyün ayağı şeyim ya, ağaoğluyum.
Amcam Mürüs Çukuru diye ölüyor.
Bu ne zaman yaptıracağımış bunu, ne
Aman amcam.
Amcam bir ev yapar.
zaman?
Ne bileyim bu sene bir Turgut telefondan konuşuyordu.
Belki bir şey kalmamış da.
Arsa bakıyor.
Ben de
Hı.
Elektrik götüreceğim
kim o
Hı.
dedi.
dedim, böyle böyle
Aynen.
Sen şimdi o zaman
dedi.
Ben buna demedim ki.
ilkine Elbağ'da belediye başkanı
Gelsin de yapsın dedi. Bizim orada
Nereden haberi oldu bunun?
adaylığına koyuyor.
Ben buna dedim
7-8-10 dönümlük tarlamız var.
He.
buraya elektrik götüreceğim demedim.
Onun olsun yapsın da dedi.
Ya ben sana ne diyeyim ya? Bu
He.
Herkes
ya sen
Bunun nereden haberi oldu?
barınıyormuş mahallemize
köylüyle uğraş yani.
Hadi bak bir tane
dedi.
Sen
daha yakaladım.
Ekemiyor,
köylüyle uğraşma yani.
Ya şimdi
dikemiyor.
He.
şehirde sen Turgut abiyle konuşmuyor mu kardeşim?
Aman ne yapayım, işin yok.
O da akşamdan geldiği zaman
Ne yapacağız ya?
Aynen, aynen, aynen.
anlatmıyor mu burada şey konuştuklarınızı?
Allah Allah.
<laughs> Neden duracak?
Bir de aşamada haber dinliyor televizyonlarda ya, hayret bir şey.
Haberlerden <laughs> vereyim.
<laughs> Tabii. Haberlerde çıktı ya.
Turgut Bey, Şafak'ın dedi olacak iş mi? Sana soruyorum.
Tabii inşallah seni bu sene olmasa seneye yani. 2025'e.
Sene kavramı yok.
Şimdi
İnşallah ilk 50'ye girerse vergi dökmetmeni olarak ilk sözüm ora.
Girersin, ilk 50'ye girersin de abi bu edenlerin arasına da girmiş olabilirsin ilk 50'ye ha bak.
Nerede?
Onu da biz görmek zaten şimdi yaptırmazsan.
Bu yarışın içine de girebilirsin yani.
Şu an kaçtasın abi?
ha Turgut Bey, zenginlikten
Şu an kaçıncısın?
Şu anda
Türkiye'de 50'ye girerse
Kulağına
son
mi?
isteyen
He,
50'nin içinde.
bulsana.
ilk 50'ye.
Hani
Vergi yok etmek işte. Bir şey
Oo.
Yok yine bir verdiğim bir vergi oranına şöyle baktığım zaman
kalmadı diye yani şurada 6 ay bir sene sürerdi yani.
He.
böyle bir sıralama
yazlık
Ne diyor sen anladın
gözüküyor.
ev yapıyorum diyen yok mu şu Mürüs
mı? Ne demek istediğini?
Anladım, anladım, anladım.
müşteri bulsana.
Anladığını söyle bakayım.
Mürüs Çukuru diyor ya
İnşallah bu sene
He.
oralara.
Orada hiç gözüm yok benim.
bungalov evler yaptırıyoruz, yolu yaptırıyor köyün yolunu.
Yok bu neydi oralar?
He.
Yok benim orada gözüm yok.
Bu onlar bilmez ya.
Hiç dışarıdan adam getirmeye çalışma.
Tatile Gümüşalan köyüne bundan sonra.
He. Tamam da ne olursa yaptırıyormuş Şafak onu.
Dışarıdan adam geldiği zaman oraların içine bırakın böyle olsun,
İlk 50'ye girerse zenginlikte.
Ha, zenginlikte.
biz bir arada gerek oralara
He.
Girmesi imkanlı mı?
gezecek bakar.
He he
Var mı?
Şu an sondan
he he.
Ey de.
Yok yok.
50.ymiş.
Bir adam
Öyle diyor.
<laughs>
gelip oralarda şey yapmasın. Bizi koruyan boğazlar oluyor.
Sabri abi.
Şeyden geleceğim işte bir duyduk.
Komazda komazda.
Şu Dürdane'nin oğlu varmış ya.
He.
O bir de bir şeyleri var.
He.
Tarla aldı diye şeyden Bekir Ağa'dan.
He.
O buraya adam getireceğim bilmem dediler de köylü razı olmamış dediler.
Yok, köylünün razılığından bir şey olmaz. Adamın tarlası istese getirir de.
Vallahi. Ya dedik biz de satarız iki tane tarlamız var
He.
He.
orada. <laughs> Ne yapacağız?
Ne zaman oldu?
Oraya eli getirip korsan seni getirmez kapıdan.
Onu bak kayıt altına aldık. İlk 50'ye girersen dediklerini yapacaksın.
Ne yapacağım orada
Aa
Ama böyle olursa
ben?
işte tamam abi söz.
biz gider geliriz yine.
Her gelip her şey.
Biz gelip geziyor, arada
Sözüm söz.
Şimdi serbest
geziyor oraları.
Bana iki tane.
yani.
Yeter
Şimdi serbest.
Sana iki tane.
artık biz arada geziyor oraları.
He, geldi.
Niye yine giderik be?
Yok, komazlar, komazlar, komazlar.
Misafir giderik onlara.
Ya pasaport çıkarttırıp üzerine gider yani.
Komazlar.
Peki Şafak, bunu Gümüşalan köyüne muhtar olursam desen
Ee,
Yok muhtarlıkta gözüm yok abi.
yok mu?
Yani
Seni şey yapak, bekçi yapak.
ilk zengin 50 kişinin arasına girersem söz.
Köye bekçi tutsak seni.
Yok.
ey.
Vergide mi gireceksin 50, zenginlikte mi?
Ya zaten en zengin olan şey en çok vergi veren zaten en zengin olan oluyor.
Fark etmez. Hangisi olursa olsun.
Fark etmiyor ki.
Ha.
Mıktar
Vergi 50'de girersen vergiye.
İster vergide çıkayım.
bizim koyun mıktarı kim alacak? Sen duyarsın belki dışarıda.
Muhtar şey ya, Talat ya.
Kim?
Kim?
Talat Talat.
Yok yok, yeni adaylar kim yani?
Aday diyor.
He, aday.
Aday.
Talat'ı demiyorum ben. Şimdi yeni aday.
He, he, yeni aday
Hı.
Tekin abi.
kim Turgut Bey?
Ben bilmiyorum vallahi.
Tekin var, Hamdi var.
Hı.
Bir de şey mi?
Bu halkın dedikodusu mu esasdan mı
Yukarıdan mı?
He, yukarıda muhtar var he.
yani?
Boş laf he mi?
He.
Ha şey ben dedikodu ya.
Vallahi siz yeni suyuna bakın, onları bırakın hepsi de. Bir iyisini bulun. <laughs> Tamam mı la?
Siz burayı yıkmaya çalışın. Burayı, burayı.
Buraya gücümüz yetmez lan. Hiç
Vallahi burayı
Burayı.
kurtarmaz.
yıkamazlar.
He.
Hiç.
Valla yukarı yıkamazlar.
Yukarıya.
370 tane de aday var, şey varmış.
Tekin'le Hamdi anlaşıp da birisi çekilirse
Seçmen. 370 aday, seçmen şey.
Şafak Bey.
belki.
Yok alanda az su karşı olsan yine kazanır.
İkisi de çekinse iddiaya bindi mi yukarı yine
Neden öyle?
Şey, muhtar
vermez.
Yukarı he, yukarı
adaylarına bizzat
Yukarı tutkundu
vermez vermez.
yan
bak şimdi Allah.
Tutkun tutkun tutkun.
yana geldim.
He.
Tesadüf dedim
Tutkundu Allah için.
Hı hı.
ki bana dedim çok parayı veren iki tane oyun var parayı
Şimdi insana atar atar, o iş geldi mi löp oraya atar.
He, atar he.
Nerede yani?
He.
oyumu verelim dedim.
Evet Yeter Hatun, buradan izleyenlerine bir şey diyor mu?
Senin oyuna ihtiyacım yok dedi.
Senin
He?
Orhan abi.
nerede?
Seni izleyenlere bir şey diyor mu?
Vey beni kim izliyor la? <laughs> Vey ne diyeyim?
İzleyecekler sonra sonra. He.
Ne diyeyim ben?
Bolca selam.
Hiçbir şey demiyorum.
Orayı muhtarlık kısmını paylaşma, orayı kes.
Herkese selam de.
Herkese selam. Dünya rahatlık, huzur versin ya Rabbi.
Allah huzurluk versin.
He. Herkese, vatanımıza, milletimize huzurluk, huzur versin.
Allah sana da hayırlı ömürler versin. Sağlık, sıhhat, afiyet versin.
Amin. Cümlemize de, cümlemize de.
Salih Usta'nın
Gümüşalan köyüne seçim şey.
Hı.
Ahmet'in hanımı.
Hı.
370 diyorlar.
Yeter Korkmaz.
Doğru mu?
Vey, diyeceğim.
Yani 378 dedi de.
He he.
Dedim yeter.
79 Senin
He he dedim gitti.
<laughs> Beni konuşturdun ha.
oyuna ihtiyacım yok dedi.
He he.
<laughs> Orhan abi.
Bugün de
Ha.
Babam oğlu.
7 Ocak 2024.
O da mı adaymış?
Ha.
Abi ben şimdi Tekin, o tam konuşuyorum bir de şey geldi.
Kınta Çavuş'un Salih Koktürk'ün kızı İmade'nin cenazesine geldiydim.
İmade'nin cenazesi var.
Hamdi abi de geldi.
Allah
Allah rahmet eylesin.
Tamam mı?
rahmet eylesin ona da he.
Allah rahmet eylesin ya Rabbi.
He, yapacağımız bir şey yok.
O mekanı cennet olsun.
Gülsüm nüfus
He.
Orada güldürsün ya Rabbi yüzün onun da.
epey artmış. 379 tane seçmeniniz var.
Ne diye hiçbir şey diyemiyor
Öyle mi?
Ha, dedim ya mesela.
yavrum. Allah'tan geldik, Allah'a
Sahte seçmenler var diyorsun.
Abi nerede?
gideceğiz.
He, sağ
370 tane dedim aday var.
Liste burada.
ol.
Onda hayırlı
Şafak.
Listesi
ömürler versin
He.
var bende.
cümlemize de.
Sen nereden buluyorsun onu?
Amin. Şafak.
Ben bunu buldum, gönderdiler.
Anam bile selamı bilmez değil mi?
Bir yerden şey yaptım.
Yok.
Ey hanıma selamlar.
Ha, vişne suyu içiyorum.
Aleykümselam.
Liste var.
Şafak, Allah sana da Türkiye'de ilk 50'ye girmeyi
Bak.
Kaçak seçmenler var ya.
Allah nasip etsin diyek.
Amin.
Tamam.
He, kolay işler versin, iyi
Bunlara yapılacak bir şey var mı?
Gülsüm
He.
işler, bol
Gönder. Kimmiş
Yok ya, bizim
kazançlar versin.
bu Gülsüm Gönder mesela?
Ya Rabbi cümlesine de.
Amin.
Bin kardeşler.
Ama şu anki verdiğim vergi
Gönder he.
Gönder diye bir şey bilmiyorum ya.
ilk 50'ye girmiyor.
Gülsüm Gönder. Kim acaba
Babası var
Belli bir sıralama
bu?
yine.
vardır da.
Sondan 50 diye şey oğlan.
He? Dur bakalım.
Sondan 50 de değildir ya.
Gülsüm Gönder'e bak bakayım.
Öyle mi?
He.
Turgut Bey, hanendeyiz.
Nasıl?
Bir şey diyor mu?
Gümüşalan Köyü.
Şeyin gümüş alan kardeş.
Herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Gülsüm Gönder.
Sen
Sağ ol.
Ha.
nerede gözüküyor?
Biz de teşekkür ederiz.
Allah herkese afiyet olsun.
He.
Afiyet olsun.
Yemeğini yedik, böreğini yedik, çayını içtik.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun yavrum, afiyet.